Herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir aquarist karşınızdayız ve yorumlarda gelen abi her şeyi sat, yeni akvaryumlar al ve her akvaryuma her balıktan, her balık cinsinden bir tane koy demiş. Yani arkadaşın anlattığı mantık her akvaryumda bir cins balık olacak. Mesela bunda palyaço balığı, diğerinde şudur budur vesaire, o tarz bir şey istedi. Ee, biz de yapalım. Güzel mantık. Balıklar falan sattım. dört bin altı yüz yakın param oldu. Biliyorsunuz bende melekler vardı koca koca. Şunlardan vardı. Bir para ettiler. Yani şu an anlaşımının kaçtı? Ben şunu almıştım doksan yediye. Değil mi? Yok. yüz yirmiye sattım. Yani siz düşünün artık ya. Anlatmayayım ben. Başlamadan önce destek olmak için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle bunları satmadım. Bunlar çünkü lazım olacak. Statik ne işe yaradığını bilmiyorum. Statik gelmiş olay ama hareket etme olayı falan galiba statik. Yürüme olayı falan mı oluyor? Ne oluyor anlamış değilim. Hareket mi ediyorsun? Neyse biz şimdi bunda ee, sıra sıra balıklar almaya başlayalım. Ama bitki eksikliği var. Bitki alacağız. Şimdi ilk baştaki balığımız palyaço balığı. Oculus palyaço balığıymış. Tamam, bunu alalım. Alacağız. Çok küçük alalım. Kendimiz büyütelim. yirmi üç yirmi sekiz derece sıcaklık istiyorum. yirmi üç yirmi sekiz yani ortası yirmi dört mü oluyor? yirmi beş oluyor. beşe var bize. Güzeldir. Tamamdır. yirmi beş dereceye uygun bitki. Deniz yosunu kaçmış? yirmi dört olur bundan. Boyutu fazla küçük olmasın. Boyudur. Alalım bundan. Alalım. beşe bu da uygun. Nasıl deniz yosunu. Aynen. Ha, bu biraz daha gelişmiş. Uygun iki. Uygun değil bizim. Limitte çünkü. Limitte olanları almayacağım. Ve limite yakın olanları almayacağız. Tamam. Bu kadar yeterli. Fazlasıyla bitkimizi aldık. Bunlar güzel bir şekilde döşeme işi var. Şöyle bir koyalım. Bunu atmayacağız. Bunu ayrı koyuyorum çünkü bitkiler yan yana olduğu zaman verimi iyi alamıyorsun.
Tamam. Bitkiye tıkladığın zaman size gösteriyor. Böyle böyle bir sıkıntı var benim kardeşim. Yanımdan al diyor falan filan. Şimdi balık almak için herhangi bir engelimiz kalmadı. Biz balığımızı alalım. En küçüğünden dört tane. üç tane alalım. Kendimiz çoğaltacağız ya çünkü. Tıkladığımızda anlarız balık miktarı az mesela. Dekorasyon az. Bitki çok güzel oyunda. Bitki sıkıntı. Sadece dekorasyon ve balık miktarını çoğaltmamız lazım. Bir tane daha alalım küçük. Şimdiki durum ne? Balık miktarı. Limit tam. Gülüyor. Sıkıntı yok. Ee, bir tane dekorasyon koyduğumuz zaman bence bu iş oldu. Ve dekorasyonlar daha güzel dekorasyon koymamız lazım ki bunlar geldiği zaman yapıyorlar ya, puan veriyorlar ya bir de olay. Ondan iyi faydalanmamız. Tamam. Şimdi dekorasyon istiyor musunuz başka? Yok. Dekorasyon olayını da hallettik. Tamam. Şu an herhangi bir sıkıntı kalmadı. Bu akvaryumu bitirdik. Paramız daha çok. Şimdi yeni bir akvaryum alalım. Yani iki tane alalım biz. Yeri nerede? Sen almıyor mu? dört bin iki yüzdü. Tanesi iki yüz mü onu? Bir tane alıyormuş. İki tane almıyormuş. Aa, biz bunu almadan burada dolduralım önce, bunu sonra götürelim. Değil mi? Daha mantıklı olur. Şimdi bir sonraki. Toprağıyla başlayalım mı? Güzel bir sistem koyalım buna. Okyanus akvaryumu almak için para gerekiyor. kırk bin. Bunu nasıl bulacağız bilmiyorum. İnşallah zamanla toplarız diye düşünüyorum. Koymuyor burada. O da koyuyormuş. Tamam, o bir dolduralım artık.
Varmış bunda. Ne olduğunu hiç bilmiyordum onda ya. Şu an için o zaman sadece tuzlu balığı yapacağız. Ve ee, çeşitlerini her akvaryum için kaç tane alacağız? Akvaryum kaç aldık biz ondan unuttum. dört mü aldık? Saymamız lazım. dört. altı tane almışız. Nereden saysam altı oluyor. Tamam, altı alırız bunu. Ekstra bir şey isteyen olmadığı sürece altı alacağız ama ekstra isterlerse yedi sekize çıkarız herhalde. Tamam, bunun işi bitti. Atalım buraya. Ee, senin aa şunun lambası yok lan, varmış. Niye çalışmıyor bu? Fark ettim. Heh, şuna. Saat ikide yeni sergi açılacak. Açayım mı? Açalım ya. Kuruş beş kuruş neyse bakmayalım. Adam hızlı adam. Tahmini gelecek parayı söyleyeyim. üç yüz elli üç yüz civarı bir şey herhalde. altı yüz para. Temiz para. Bu arada her ziyaretçi, her akvaryum için altı kişi. Akvaryumunuz tam ise. Akvaryumumuzda balık var ise daha doğrusu. Tam derken ben de tam dedim. Diyorlar bunları. Yapmanız gerekiyor bunları. Bunlar da puandan düşüyor. dört bin beş yüz oldu paramız yine. Paramız gitmeden, düşmeden çoğalıyor. Güzel. Buna sadece balık atmayacağız hemen. Öncelikle bir şu ürünlerini alalım. Bir tane filtre ve termometre alalım. Lambamızı iki tane alalım. Başka buna ihtiyaç yok. Tamamdır. Ve lambaları taktıktan sonra şuraya bir. Elimize şuradan bir fırçayı alalım. Şunu silelim bir. Sen de biliyorsun. Kaç gündür bilmiyorum. Sergi ilk açtığımız günden beri var bu. Balıklar büyüdüğü zaman bu arada balıklar yavruluyor. Bazıları bilmiyor herhalde bu yavrularını. Balıklar yavruluyor abi. Herhangi bir düşünceniz olmasın yavruda.
Yavrulamış mı? Bakayım. dört, altı, yedi bak. Bir tane yavrulamış. Orada üç, burada altı, bir tane de orada yedi. Büyük ihtimal yavru olan da şu, en küçüğü bu çünkü. Bakın yirmi dolar. Şu kaç? yirmi üç. Bakın gördünüz mü? yirmi bir. yirmi üç. Bir tane yavru çıkmış. Evet, doğrudur. Açlık durumları ne peki? Herhangi bir sıkıntısı yok. Dışarıda gayet ideal. Şimdi biz bunu döşeyeceğiz. Buna ne gerekiyor? Bakalım bir. Taktık. Taktık bunu da alta. Bir de şuraya atalım. Tamam. Bunu şuraya bırakalım. Burada atmaya çalıştır baba. Bunu buraya atalım. Tamam. Sıcaklık değeri şimdi bize İmparator Melek Balığı, bunu alacağız. yirmi iki yirmi beş yirmi dört yirmi üç yirmi dört ortalaması bir şey yapacağız. yirmi üç yirmi dört. He. yirmi üç yirmi dört. Kaç seninkisi? yirmi dört. Ben alayım seni. yirmi beş bu olmaz. yirmi bir. yirmi dörde bu da ideal. yirmi dörde bu da uyar. Tamam. Bunu yirmi dörde ayarlayalım bir de. Bunlar tek attığın zaman bunlar biraz yapacak. Soğuk diyecekler. Ama herhangi bir sıkıntı yok herhalde. Desinler. Tamam, birazdan sınırlar. Kaç oldu sıcaklık? yirmi bir. Sol köşede ünlem işaretine bakın. Kayboldu. Abi bu arada şey bir de pardon, onu olduğu için tuz almanız gerekiyor. Tuz atmazsanız bunu kabul etmiyor bu. Tamam, olay bitti. Ee, bunlar için şimdi balığımızı alalım. Melek balığını. Gidelim. altı tane miydi? beş tane alalım mı? Tamam. beş meleği attık. Melek ne istiyormuş? Fazla almışız ama niye öyle oldu? Neyse, dekorasyondan dolayı belki olabilir. Dekorasyonu yükseltelim birazcık biz. Dekorasyon. Heykel. Bir tane. Bundan bir tane. Bunu biraz tuhaf koyalım. Ve biraz da pahalı yapalım bunu. Şöyle bir. iki.
Şimdiki durumu dekorasyon hala eksik. İçin çok para olan bir şeyler koyacağız. Gerçekten çok pahalı bunlar. Yatalım. Tamam, statik diyelim. Şimdi durumumuz ne? Dekorasyon tamam. Balık miktarı fazla biraz. Ee, tanesi seksen yedi mi? Biz kaç aldık bunun tanesini? doksan yedi. on dolara zarar ederiz direkt. Etmek istemiyorum. Ee, şu an herhangi bir sıkıntı kalmadı. Bu da, bu da bitti. Sana açalım. Mavi diğeri. Bunu yeşil yapıyoruz. Tamam. Of. Ne oldu be? Nerede yapalım mı? Ne oldu bilmiyorum ama. Birleşmek. Acaba bir tane daha buna şey koysam balık miktarını yükseltebilir miyim ki ya motor? Denemek istiyorum bunu. doksan oldu balığın değeri. Yok, yükselmiyor. Buna bitki eksiği var. Bir tane de bitki atarım biz. yirmi dörttü. Bir tane yeterli. Tamam. Şimdi yok ya, değişmiyor. Balıklar doksan bir oldu. Tamam. Dursun. Da ee, güç atalım. Gayet güzel oldu. Sen gel buraya. Burada bir tane, bir tane çiçek varmış. Atayım geri. Almadığı için böyle. doksan iki. doksan yedi olduğu zaman birini satacağım. Yani bunlar fazla olmak istemiyorum. Durmak istemiyor daha doğrusu bunlar. Güzel oldu ama ya. Daha şunları alacağız. Daha balık atacağız değil mi biz? İyi, rahat dur.
doksan üç. Tamam ya, satalım. Tamam. Bir tane kaldı değil mi balık burada? Yani göründüğü gibi. Tamam. Saat on bir on iki az kaldı. O yüzden şunu hemen bir daha dolduralım. Ziyaretçiler gelmeden. Ziyaretçiler gelirse bundan puan alamayız. Yani şu an e, iki grup gelecek şeyler akvaryumlara. bin beş yüz yakın para kazanırız diye düşünüyorum. Bunu da bitirsek yüz iki bine yakın para kazanırız. Hemen kazanalım mı bunda? Burada paramız hala çok. Niye balıklar büyük almıyoruz? Paramız da var nasılsa. Büyük balık daha fazla bir şey yapmaz mı? Para kazanmaz mı? Bunu full büyük balık yapacağım ya. Büyük balık, büyük bitkiler, e, büyük dekorasyonlar böyle ayarlayalım. Bunda tatlı su balığı yapalım. Hep tuz hep tuz nereye kadar? Boyattık. Şimdi sana ne gerekiyor? Şimdi sana bitki gerekiyor. Önce tatlı su balığından balığı seçeceğiz. Ee, ben yeni çıkan balığı yapmak istiyorum. yirmi dört otuz derece arası. Bundan önce şunu alalım. yirmi dört otuz arasıydı değil mi bu? Şunu atalım. dört otuz arasıydı. yirmi dört otuz. yirmi beş ideal herhalde. yirmi altı da olabilir aslında. Abi ideal. Tamam. yirmi altı dereceye yakın. Ee, tatlı su kaçmış? yirmi sekiz bu olur. İnşallah bir tane alacağım. Olur mu diye bilmiyorum onu. Yani gördüğünüz gibi olmuyor. En büyüğü olmuyormuş. Bir küçüğünü alacağız bunu o zaman biz. Bir buraya. Dur şimdi. Sen dur öyle. Bu da oluyormuş. Bir tane bundan alalım. Bu da oluyor. Bir bundan alalım. yirmi beş. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı da olmaz o. Bir de bundan alalım biz. Tamam.
Şöyle bir şey yapalım. Koyamayız da. Bir doğru koymak istiyorum bunu. Aşağı düşüreyim. Koymak istiyoruz. Şöyle bir şekilde bir şey yapsak. Bir elime gelip durma sen de. Nefret ettim senden. Yeter lan. He. Şöyle çevirsek. Tamam. Bunu nasıl satabiliyoruz? Bunu satmak istiyorum. Nasıl satacağız ya? Şöyle. Çöpe atılıyormuş. Çöpe atılmıyor diye bir şey yokmuş maalesef. Gideceğim klavyeye yattım, farkında mısın? Ee, saat on ikiye yaklaştı bu arada, geç kaldık. Tatlı su balıklar için kaynak taşlar gerekiyor. Ee, şuradan bunu alalım. E şurada bir güzel bir taş daha vardı. Şunu alacağız. Şimdi şunu alalım, büyütelim biraz. Tamam, yeterli. Az şey bekleteceğim sizi. Şöyle bir şey yapalım buna. Tamam. Tamam, güzel oldu. Bunun başına eksiği kaldı? Yok. Eksiği. Biz buna balık alacağız. Bundan alacaktık. Boyutunu büyütüyoruz. üç tane alalım. Yetiyor musunuz? Balık miktarı az, dekorasyon az. Balık miktarı. Hemen iki tane daha alalım. beş tane. Tamam, balık miktarı tam, dekorasyon eksi sadece. Ee, dekoru da hemen halledelim. Şunu bundan alalım. Bundan. Bundan alalım. Böyle alalım şöyle. Tamam, şimdi balığın durumu ne? Balık nasıl akvaryum oldu lan böyle?
Tamam, her şey tamam. Diyorum. En ateşlisi bu oldu. Kullanacağınız parayı çok merak ediyorum ben. Parayı biraz azalttık ama e, değer diye düşünüyoruz. En az on sekiz müşteri temizinden. bin sekiz yüz diye düşünüyoruz ki bin altı yüz. Yeter. kırk iki memnuniyet varmış, yeterli. O geri kalan da temizlikten gitmiştir, kaybetmişizdir. Onu da artık es geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Öyle şeyler olur değil. Burada balıklar fazlasıyla çoğalmış. Var mısın balıklara? Pahalı olanları satalım biz. Trenleri. yirmi dokuz nasıl yirmi dokuz? Onun tanesi kaç paraydı palyaçonun? sekizmiş. Sat yirmi dokuz. Sen sat sen. Sen tamam, miktar düzeldi. Ne ara pislendin ya? Zaten hemen gün yaptım. Balığın bakımı gerçekten zor mu bu kadar? Şu an sadece dükkan aç kapat yaparak günlük bin beş yüz iki bine yakın para kazanacağız. Sadece yapmamız gereken tabii bin beş yüz'e geçin çünkü güne değişen bir şey var ya. Para girişi. on üç. Sat birine baba. Buradaki durumlar ne? Sen aldık ama otuz dolar. En pahalı balığı yapalım mı? yirmi sekiz, on beş, yüz beş, altmış beş, otuz sekiz, kırk beş, on beş var en yükseğe. yirmi yedi. Biz yüz on beşlik balığı yapmamız lazım ki daha çabuk para kazanabilelim. Değil mi? yüz on beş. Bizde varsan İmparator Melek şu işte. Tamam, biraz offline dursun bu. Son para biriksin. Saat gene oldu iki. Daha açalım. Ee, gene bin altı yüz mü verecek? Merak ettim. İçeri temizledim ben. Her birine altı müşteri geliyor. Değişmiyor. O statik oldu. Stabil. Statik demiyor. iki bin.
beş K para. Yani temizlik fark ediyormuş baba. Temizlemeniz gerekiyor. Ee, akvaryum yine kirlendi. Yani bunu bu şekilde yapa yapa para kazanacağız. Tabi ben bunların veren hepsini bu şekilde e, videoda gösteremem biliyorsunuz. Ben bazen ne yapıyorum mesela? Bunu açık bırakıyorum böyle bir. Arkada bir saat açık kaldı mı? Geldiğim zaman bakıyorum ki bir sürü balık dolmuş. Balıklar bir satıyorum baba. Al sana tertemiz para. Tabi pahalı balıklara koymaya dikkat edin. Daha çok kazanmak istiyorsanız. Çünkü pahalının yavrusu da pahalıdır. Mesela balıklar yine üremiş hızlı. Yem durumunuz nasıl? Aa, bu nasıl çoğalmış? yirmi dokuz sat. Sen sen yirmi altı yok. Bize yirmi dokuz lazım. Balık biraz büyük. Sen sen. Sen sen. Allah. Sen peki? Tuz mu? Yakaladım seni. Sattım sen. Sen sat bunu. Bayağı azaltmam gerekiyor. yirmi altı. Tamam. Geri kalan yirmi altı kaldı. Burası durumu ne? Yavrularımız doğmuş. yirmi iki diyor. Miktarımız otuz diyor şu an. Balık miktarı fazla olmuş. Miktarı satacağız. Yakalamayalım. Sen sen gel şuraya bir. Bunu da satalım. Tamam. Şu an daha düzgün. Yani şu an daha bir düzgün. Ama balık miktarı gene fazla. Sat bir tanesine, daha kafamız rahat olsun. Şimdi durumumuz ne isim? Statik diyor ama statik ne işe yarıyor bilmiyorum. Sen. Balıklar seçemiyorum ya. Balıklar niye oynayıp duruyorsun? Daha sonra. Hah dur. Biraz tam tamam düzelir burası. Ne yaptığınız gözde bebeklerimiz? Burası varmış.
otuz olmuş. O gerekiyor. Tamam. yüz dört. Dursun. Bir büyük bir tane daha var. Satmamız lazım bizim. Saklanıp durmanın hiçbir anlamı yok. Ben seni yakalarım. on altı olmuş. Dursun. Bununla işimiz yok bizim. Burası güzel, burası güzel. Gayet şu an sistem oturdu. Benim yapmam gereken sadece bu. beş binde altı bin oldu mesela para. Bir daha gelecekler iki bin mi veriyor? Öyle bir şey veriyorlar. Bir daha verecekler iki. yedi bin, on bin falan olacak böyle. Daha sonra aynı şekilde şuraya bir akvaryum da atacağız. Tabii önce buraya almamız gerekiyor. Ya da buraya almamız lazım. Veya şurayı. Yer çok. Anlayacak yer gerçekten fazlasıyla var. Daha sonra buraya alacağız büyük ihtimalle. Zaten ee, birkaç tane yer aç- almaya başlayınca ondan sonrası geliyor. Müşteriler geldiği zaman falan cay cay para kazanıyoruz. Evet, videomuz buraya kadar dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşünüze gittiyse like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.